Herkese huzur dolu, sevgi dolu, sağlıklı bir perşembe günü diliyorum. Şu anda geldim çocukları için, patiler için çalışmaya geldim. İşte açıyorum bir YouTube videosunu dinleyerek, yoksa gerçekten güneşin altında ve bu sıcakta çekilmek çok zor. Bakın bu arada ben size şöyle yapayım. Şu anda çapaya geldim. Şu otları da var ya, bakın şu otları da keçilere veriyorum. Keçiler bile beni sevgiyle karşılıyor, sevgiyle bekliyor. Bir sürü topladım verdim, biliyor musunuz? Bir sürü bu pırasadır. Bu biber, domates. Bakın domates daha onlar otları var. Bayağı bir ot bürümüş. Bu otların hepsini yolmam lazım. Ne kadar? 900 TL karşılığında. Vicdan işte bu kadar.